Mikroplastikler. Günlük hayatımızda plastik malzemelerin muazzam kullanımı göz önüne alındığında, mikroplastiklerin parçacık olarak verebilecekleri zararlar ve sahip oldukları kimyasal bileşenlerinin zarar potansiyelleri daha da anlaşılacaktır. Videonun asıl konusuna geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenirseniz like atmayı unutmayınız. İyi seyirler dileriz. Birçok çalışma, mikroplastiklerin birçok deniz ve kara canlısı tarafından yutulabileceğini ortaya koymaktadır. Bunlar içinde en fazla bilineni midesi plastik dolu halde bulunmuş olan ölü kuşlardır. Bunun yanında birçok deniz canlısı bu mikroplastik partikülleri yutmak zorunda kalmakta ve bu da birçok ölümcül etkiye neden olabilmektedir. Şimdiye kadar yapılan çalışmalar, 2000'den fazla deniz canlısının mikroplastik partiküllerden direkt olarak etkilendiğini ortaya koymaktadır. Son yapılan bir araştırma dünya genelinde ölü olarak bulunan tüm deniz kaplumbağalarının midelerinde mikroplastik olduğunu ortaya koymuştur. Plastik ürünlerinde yaygın katkı maddesi olarak kullanılan kimyasallardan bazıları, 2-oktilftalat ve 2-ftalat gibi ftalatlardır. Ftalatlar, hayvanlarda ve insanlarda oldukça geniş yelpazedeki sağlık sorunlarına neden olabilmektedir.